Bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Şimdi size çok basit bir yemek yapacağım. Alaveresi soğanları doğruyoruz. Soğanları fazla ince doğramıyoruz. Biraz şöyle belirgin olacak. Biberler de aynı şekilde. Bir tane acı biber, iki tane normal sivri biber var. Bir tane biber kapya. Bunu hem sabah kahvaltılarında hem de akşam yemeğinde tüketebilirsiniz. Bunun yanına akşam yemeğinde güzel bir çorba gider. Şimdi onun çorbasını da yapacağım. Sebzeleri e, iri doğradık. Patatesleri iri doğramayacağız. Malzememiz bu kadar. Şu bir tane patatesi ayıralım. Fazla geldi. İçine yarım fincan sıvı yağ döküyorum. Kapağı kapatıyorum arkadaşlar. Ocağın altını yakıyorum. Şöyle ocağın altında bir ayarlayalım, onu da göstereyim. Şu en kısık derece, en kısık derecenin biraz üstüne getiriyorum. Sebebi de bu ne yapacak? Buharlanacak. Buharlandıkça içinde pişecek. En son altını yükseltip kızartma yapacağız. Bunu arada mutlaka karıştıracağız. Şöyle bir göstereyim. Ocağımız kısık ateşte olacak. Patatesler yumuşadığı gibi ne yapacağız? Ocağın altını yükselteceğiz. Tam istediğimiz lezzeti bulacağız. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Patatesin kapağını açtık. Şöyle bir karıştırıyoruz. Patatesten şöyle bir tane alacağız arkadaşlar. Bir kontrol edeceğiz. Şöyle bastığımız zaman ezilecek. Görüyor musunuz? Eziliyor. Bir de tabii yiyerek de tadına bakabilirsiniz. Yumuşacık olmuş. Hemen baharatlarını atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı pul biber. Tuzu da e, kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz atıyoruz. Tam bu aşamada ocağı biraz yükseltiyorum. İçindeki patateslerin, sebzelerin biraz yanmasını sağlayacağım. Daha lezzetli olması için. Ocağı orta ateşe aldım. Bir daha buna kapak kapatmayacağım. Hafiften bir yanmasını bekleyeceğiz. Kasemizin içine iki tane yumurta kırıyoruz.
Yumurtaya çok az bir tuz atıyoruz. Yumurtayı da şöyle bir çırpalım. Şimdi yumurtayla ilgili açıklama yapacağım, bunu kenara alalım. Arkadaşlar bunu tarhana çorbasıyla yiyecekseniz yumurtaya gerek yok. Sabah kahvaltısında yiyecekseniz yumurta kırın. Şimdi onu göstereceğim. Yüksek ateşte şöyle iki üç dakikada bunu kavurdum. Şöyle bakın soğanlar falan yanmaya başladı. Dibine de yanmaya başladı. İşlemin sonuna geldik. Şöyle patatesleri iyice bir diziyorum üzerine. Yumurtayı dağıtarak her tarafına döküyoruz. Yumurtayı döktük, şöyle yumurtanın sulu yerlerini bir gezdiriyoruz. Tavamızın her yerine bir değsin. Tabii ki arkadaşlar bu işte tava çok önemli. Tavanız iyi değilse iyi bir netice elde edemezsiniz. Kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Şu anda bunun içinde inanılmaz derecede bir ısı var. Ortalama bir dakika içerisinde yumurta içinde pişmiş olacak. iki dakika geçti. Şöyle baktığımızda yumurtalarımız pişmiş. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Bu dinlenirken içindeki sıcak da ne yapacak? Olmayan yerlerini pişirmiş olacak. Yemeğimiz kenarda beklerken yanına bir de tarhana çorbası yapalım. Tenceremizin altını yaktık. Arkadaşlar içine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Toplam yağ miktarım bir fincan. Bunun yarısını ayırıyorum. Ee, sebebi de yağı ihtiyaca göre içine atacağım. Daha önce de söylediğim gibi yöresine göre tarhananın yoğunluğu değişir. Biz burada hesap yaparken kişi başına bir kaşık tarhana olarak hesaplayacağız. beş kişiye beş kaşık tarhana. Beşinci kaşık tarhanamızı attık. Ocağımızın altı ısık derecede olacak. Tarhanayı kavururken tarhanayı yakmayacağız. Kısık ateşte tarhanamızı kavurma işlemine başladık. Şöyle gördüğünüz gibi çok çabuk kavruluyor. Hemen altını en kısık dereceye getiriyorum. İçine doğramış olduğum sarımsakları atıyorum. Sarımsakla beraber tarhanayı şöyle bir ortalama iki dakika kadar bir kavuracağız kısık ateşte. Tencerenin altını da göstereyim. Görüyor musunuz? Aynı pilav demler gibi o kadar kısık derecede. E, lütfen bunu şaşırmayın. Tarhananızı yakmayın. Sonra acı bir lezzet olur. Şöyle ortalama iki dakika sarımsakla beraber bunu bir kavuracağız. Arkadaşlar şöyle bakın. Hafiften rengi dönmeye başladı. Daha fazla bunun rengini döndürmeyeceğiz. İçine bir tatlı kaşığı domates salçasıyla bir tatlı kaşığı biber salçasını atıyoruz. Yine en kısık derecede domates salçasıyla biber salçasını bir kavuracağız. Bundan sonra e, tarhananın yanma diye bir riski kalmadı. İçindeki salça ne yapar? Bütün sıcağı içine çeker. E, sıcağın tamamını kendinde toplar. Arkadaşlar en kısık ateşte iki dakikada salçamızı kavurduk. Şimdi bunu iki yapma şekli var. Birincisi naneyi bir dışarıda kavurmak. İkincisi tencerenin içinde.
Yağı ayırmıştık hatırlıyorsanız. Kalan yağdan biraz daha döküyorum. İçinde bir yemek kaşığı kadarını bıraktım. Şöyle bir daha karıştıralım. İçine bir tatlı kaşığı kuru nane boşaltıyorum. Naneyi de ortalama yirmi saniye kadar bir kavurdum salçayla beraber. İşte her zaman ne diyorum? Tarhanaya su değdirme. E, genelde başlıklarında o şekilde oluyor. Sebebi bu arkadaşlar. Suyu şimdi vereceğiz. İlk etapta suyu kaldırıp doldurmayacağız. iki su bardağı soğuk su ilave ettim. E, soğuk su hem e, salçanın rengini e, güzel çıkartacak, hem çorbamıza daha fazla lezzet verecek. Şöyle soğuk suyla ortalama bir iki dakika bunu bir karıştıracağım. Tarhanayı iyice çırptım. Ortalama bir dakika kadar. Şimdi orta ateşe alıyorum. Bundan sonra elinizde sıcak su varsa sıcak su, soğuk su varsa soğuk su kullanabilirsiniz. Çorba da birden kaldırıp suyu dökmeyeceğiniz. Önce beş kaşığa beş su bardağı su vereceğiniz. Ondan sonra yoğunluğuna bakacağınız. Tam beş kaşığa beş su bardağı su verdim. Arkadaşlar bazı yerlerde işte tarhanalar da ne yapıyorlar? Çok çıksın diye unu basıyorlar içine. E, çok yoğun bir un kıvamı oluyor. Onun için mutlaka önce ilk tarhananızda ölçüyü bir tutturmanız lazım. Ondan sonra bir daha aynı ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi bunu ara ara karıştıracağız orta ateşte. Şöyle bir daha karıştıralım. Arkadaşlar özellikle şunu göstermek istiyorum. Tabağın dibine az bir salça ne yapmıştı? Bulaşmıştı. Hemen suyla çırptım, onu geri içine katıyorum. Yani mutfak alışkanlığınızı düzgün yapın. Mutfakta elinizde bulunan hiçbir malzemeyi mercimek kadar da olsa boşa harcamayın. Şimdi çorbamızın orta ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen şöyle bir karıştıralım. Çorbanın altını tekrar en kısık ateşe getiriyorum. Bu kısık ateşte bunu dört beş dakika bir kaynatacağım. Tabii ki kaynatırken de baharatlarını vereceğim. Önce işe lezzetten başlıyoruz. Dövdüğümüz üç tane e, sarımsak vardı, üç diş sarımsak vardı, onu atıyoruz. Bu lezzet patlaması yapacak. E, sebebi de dibinde kavurma yapmadık. Dibindeki aroma farklı şey, üstüne kattığımız sarımsak lezzeti farklı şey arkadaşlar. Acı seviyorsanız şöyle bir tatlı kaşığı pul biber.
Yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ben bunun tuzunu tekrar bir daha kontrol edeceğim. Fazla baharat kullanmıyorum. Sebebi de e, tarhananın kendi lezzetini, içindeki nanenin, sarımsağın lezzetini bozmasın. E, suyu tam gibi görünüyor. Hafiften bir yoğunluk var. Fazladan su vermiş olsaydınız e, ne olacaktı? Tarhananın su gibi olacaktı. İstediğiniz kıvamı bir daha yakalayamayacaktınız. İçine bir daha tarhana ilave edemezdiniz. Şimdi e, içine yarım e, su bardağı kaynamış su koyabilirsiniz. Şöyle rengine bakın, ipek gibi, kadife gibi bir çorbamız oldu. Tam beş dakika geçti. En kısık ateşte ne yaptık? Tarhanamızı kaynatmaya devam ettik. Çok hafiften bir yoğunluğu var. Hemen şöyle göstereyim. Burada bir çay bardağı kaynamış su vardı. Onun yarısını boşalttım. Suya çok dikkat edin. Şu anda istediğimiz kıvama geldi. Çorbamızın altını kapatıyoruz. Çorbamızı bir karıştıralım. Daha önce de söylediğim gibi yoğun olursa kaynayan su katabilirsiniz. Mis gibi tarhana çorbası. Şöyle bir alıyoruz, bandırıyoruz, çekiyoruz. Bir daha damlama yapmaz. Her zaman söylediğim gibi tarhanayı boş yere ıslayıp çamur etmeyin. Şöyle sarımsağından da üstüne gelsin. Tarhana çorbamız bu. Şunu kenara alalım şöyle bir. Arkadaşlar bu da ister sabah kahvaltısı için, ister çorbanızın yanına. E, tabi tavanız güzelse kesinlikle böyle güzel bir yemek çıkartabilirsiniz. Bunda tava çok önemli. Bazen söylüyorlar usta biz yaptık olmadı, yapıştı diyorlar. Arkadaşlar şöyle bakın. Yemeğim de çiçek gibi oldu. Şöyle bir çevirelim. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.